on bir. Bir kısıtlama. Buradan Monsenyor Bienvenu'nun filozof bir piskopos ya da yurttaş bir din adamı olup olmadığı sonucunu çıkaranlar fazlasıyla yanılırlar. Konvansiyon üyesi G ile karşılaşmaları ya da daha doğrusu bazı fikirlerde uzlaşmaları onda kendisini daha da sevecen kılan bir şaşkınlık yaratmıştı. Hepsi bu. Monsenyor Bienvenu'nun bir siyaset adamı olmamasının yanı sıra o zamanki gelişmeler karşısındaki tavırlarını önceden nasıl belirleyeceğini asla düşünmediğini burada kısaca belirtmemiz gerek. Bu yüzden birkaç sene önceye geri dönelim. Piskoposluğa terfi etmesinden bir süre sonra İmparator Monsieur Myriel'e de diğer birçok piskopos gibi baron unvanı vermişti. Bilindiği gibi Papa beş Temmuz bin sekiz yüz dokuzu altı Temmuz'a bağlayan gece tutuklanmış, Napolyon bu vesileyle Monsieur Myriel'i Paris'te yapılacak Fransa ve İtalya piskoposları toplantısına çağırmıştı. Notre Dame'da yapılan bu toplantının ilk oturumu on beş Haziran bin sekiz yüz on bir'de Kardinal Fesch'in başkanlığında gerçekleşti. Monsieur myriel toplantı için Paris'e gelen doksan beş piskopos arasında yer alsa da sadece bir oturuma ve üç dört özel konferansa katılmıştı. Doğayla iç içe, dağlık, yoksul bir bölgenin piskoposu olarak dile getirdiği düşünceleriyle seçkin şahsiyetlerin katıldığı oturumun havasını değiştiriyordu. Kısa süre sonra dine döndü. Bu hızlı geri dönüşün nedeni sorulduğunda, onların canını sıkıyordum. Açık duran bir kapı gibi onlara dışarının havasını getiriyordum, diyordu. Bir başka seferinde, ne yapmamı bekliyorsunuz? O beyefendiler prenslere benziyordu. Bense zavallı bir köy piskoposuyum, demişti. İşin doğrusu tepkileri üzerine çekmişti. Yaptığı onca garipliğin dışında bir akşam en seçkin meslektaşlarının birinin evinde ağzından şu sözleri kaçırmıştı. Sarkaçlı saatler, halılar, üniformalı uşaklar ne de güzel. Böyle bir ortam çok can sıkıcı olmalı. Kulağıma hiç durmadan aç insanlar var, üşüyen insanlar var, yoksullar var, yoksullar var diye fısıldayan şu gereksiz eşyalardan tek birine bile sahip olmak istemezdim. Bu arada lükse duyulan kinin, sanata duyulan kini de beraberinde getireceği için pek de akılcı olmadığını belirtelim. Yine de din adamları için gösteriler ve törenler dışında görkemli bir yaşam sürdürmek bir kusur olarak görülür ve böyle merhametli bir kişiliğe gölge düşürür. Varlıklı bir rahibe hiç de iyi bir gözle bakılmaz. Rahip yoksulların yanında olmalıdır. Ekmeğin tozunu yutmadan, kutsal yoksulluğu biraz olsun yaşamadan tüm sıkıntılara, tüm bahtsızlıklara, tüm yoksulluklara gece gündüz hiç durmadan müdahale etmek mümkün müdür?
Ateşin başında olup ısınmayan bir insan düşünülebilir mi? Sürekli olarak bir fırında çalıştığı halde saçının bir tek teli bile yanmayan, tırnakları kararmayan, bir damla ter dökmeyen, yüzünde bir kül tanesi bulunmayan bir işçi düşünülebilir mi? Rahibin, özellikle de piskoposun çözmesi gereken ilk sorun yoksulluktur. İşte Sayın Piskopos'un düşüncesi de kuşkusuz böyleydi. Zaten bazı hassas konularda bizim çağın düşünceleri olarak adlandırdığımız şeyleri paylaştığını düşünmemek gerekiyordu. Dönemin teolojik tartışmalarına pek karışmıyor, kilise ve devletin itibarını sarsan konularda suskunluğunu koruyor ama üstüne çok gidilirse Fransız kilisesi yerine papalıktan yana tavır koyuyordu. Bir tasvir yaptığımız ve hiçbir şeyi gizlemememiz gerektiğine inandığımız için iktidarını kaybeden Napolyon'a karşı çok soğuk bir tutum içinde olduğunu söylemek zorundayız. bin sekiz yüz on üçten beri aleyhindeki tüm gösterilere katılmış ya da destek çıkmış, Elba Adası'ndan dönüşünden sonra onunla görüşmeyi reddetmiş, yüz gün boyunca yönetim bölgesindeki cemaate imparator için genel dualar etmeleri talimatını vermekten kaçınmıştı. Kız kardeşi Matmazel Baptiste'in dışında biri general, biri vali olan iki erkek kardeşi vardı. İlkiyle imparatorun Cannes'ta karaya çıkması sırasında Provence'de bin iki yüz askere komuta ederken Napolyon'un peşinden gidip onu tutuklamadığı için bir süre dargın kalmıştı. Valilikten emekli olduktan sonra Paris'te Kuset Caddesi'ndeki evinde yaşayan yürekli ve saygıdeğer diğer kardeşiyle yazışmaları daha içtendi. Bu yüzden Monsenyör Bienvenu'nun de siyasi bir tavır aldığı, kederli günler geçirdiği, kararsız kaldığı dönemleri vardı. Dönemin tutkularının gölgesi, zihni ilahi konularla meşgul olan bu yumuşak ve ulvi kişiliğe de yansımıştı. Kuşkusuz böyle bir adamın siyasi düşüncelerinin olmaması onu daha değerli kılardı. Söylediklerimiz yanlış anlaşılmasın. Siyasi düşünce denen şeyi ilerlemeye duyulan büyük özlemle, günümüzde tüm seçkin zekalara rehberlik etmesi gereken yüce yurttaşlık, demokrasi, insanlık inançlarıyla aynı kefeye koymuyoruz. Bu kitapla doğrudan ilişkisi olmayan konuların fazla derinine inmeden sadece şunu söylemek istiyoruz. Monsenyör Bienvenu'nun kralcı olmaması ve dingin bakışlarını bu dünyanın kurgularının ve kinlerinin, insani meselelerin fırtınalı gelgitlerinin üzerinde net bir şekilde parladıkları görülebilen üç saf ışıktan, yani gerçekten, adaletten ve merhametten bir an olsun bile ayırmaması daha uygun olurdu.
Tanrı'nın Monsenyör Bienvenu'yu siyasi bir misyon için yaratmadığını kabul etmekle birlikte, hak ve özgürlük adına karşı çıkışlarını, onurlu muhalefetini, her şeye kadir Napolyon'a karşı haklı ve tepkili direnişini anlayışla karşılar ve takdir ederdik. Ama yükselenlerde hoşumuza giden şeyler, yıldızı sönenlerde o kadar hoşumuza gitmiyor. Mücadeleyi sadece tehlike olduğunda seviyoruz ve her halükarda son anda karar verme hakkı sadece ilk başta mücadele verenlere aittir. Refah döneminde ısrarlı bir muhalefet yapmayan, yıkılış döneminde susmalıdır. Başarının habercisi, çöküşün tek meşru yargılayıcısıdır. Bize gelince kader işe el atıp darbesini indirince ona izin veririz. bin sekiz yüz on iki bizi yumuşatmaya başladı. bin sekiz yüz on üçte felaketlerle yüreklenen suskun yasama gücünün sessizliğini alçakça bozması bizi öfkelendirmeliydi. Bunu alkışlamak hataydı. bin sekiz yüz on dörtte ihanet eden generallerin bir çirkeften diğerine bulaşan, kutsallaştırdıktan sonra hareket eden senatonun, putların yüzüne tüküren o dönek puta taparlığın karşısında başını diğer yana çevirmek bir görevdi. bin sekiz yüz on beşte Fransa, ufukta beliren büyük felaketlerin yaklaşmasıyla titrediğinde, Napolyon'un önüne Waterloo yolunun açıldığı belli belirsiz seçildiğinde, ordunun ve halkın kaderin mahkumunu acınası bir şekilde alkışlamasının gülünecek bir yanı yoktu ve Dion piskoposununki gibi bir yüreğin tiranı mahkum etmesine rağmen büyük bir milletin ve uçurumun kenarında büyük bir adamın sıkı sıkıya kucaklaşmasını anlaması gerekirdi. Bunun dışında her konuda adil, dürüst, insaflı, akıllı, mütevazi ve saygınlığına yakışacak bir tarzda davranırdı. İyiliksever, iyi niyetliydi. İyi niyetliliği de bir tür iyilikseverlik sayılırdı. O bir din adamı, bir bilge, bir insandı. Hatta kınadığımız ve neredeyse acımasızca yargıladığımız bu siyasi tavrı bile belki de söz ettiğimizden daha hoşgörülü ve uysaldı. Belediye konağının kapıcısı oraya imparator tarafından atanmıştı. Eski Muhafız Birliği'nin yaşlı bir astsubayıydı. Austerlitz Savaşı'nda Legion d'Honneur nişanı almıştı. Ateşli bir Bonapartistti. Bu zavallının ağzından bazen hiç düşünmeden söylediği ve o zamanın yasasının kışkırtıcı sözler olarak nitelendirdiği laflar kaçıyordu. İmparatorun simgesi nişanın üzerinden silindiğinden beri üniforması olan kıyafetleri giymiyordu kendi deyişiyle. Onun nişanını taşımaya zorlanmamak içindi bu. Napolyon'un kendisine verdiği nişanın üzerindeki kartal sembolünü kendi eliyle söküp atmıştı ve o boşluğun yerine yeni bir şey koymak istemiyor, yüreğimin üzerinde üç kurbağayı taşımaktansa ölmeyi tercih ederim, diyordu.
on sekizinci Louis ile yüksek sesle alay etmekten keyif alıyordu. "İngiliz tozluğu giymiş yaşlı bir damla hastası, keçi sakalıyla Prusya'ya gitsin," diyor, en çok nefret ettiği iki şey olan İngiltere ve Prusya'yı aynı bedduada bir arada kullanmak hoşuna gidiyordu. Bu bedduaları sürdürmesi yüzünden işinden atılmıştı, karısı ve çocuklarıyla beş parasız sokaklarda kalmıştı. Piskopos onu yanına çağırıp hafifçe payladıktan sonra onu katedralin kapıcısı yaptı. Monsenyör Bienvenu dokuz yıl sonra hayırsever davranışları ve sevecen tavırları sayesinde Dijon şehrinde şefkatli ve babacan biri olarak saygınlık kazanmıştı. Napolyon'a karşı tutumu bile imparatoruna hayran olan ama piskoposunu seven ve zavallı bir sürüyü andıran halk tarafından kabullenilmiş, sessizce bağışlanmıştı.